Ülkemizde hızla gelişen bir sektör olarak gösterilen solucan gübresi üretimini de videolarımız arasına eklemek istedik. Çünkü solucan gübresi üretimi hem kazancı hem de çiftçiler tarafından giderek daha çok tercih edilmesi nedeniyle girişimcilerin yüzünü güldürmektedir. Büyük sermayeler gerektirmeyen bu iş için gereken belli başlı şeyler ise bir seferliğine alınacak 150 bin adet civarında kırmızı Kaliforniya solucanı, 40 metrekarelik kapalı bir alan ve 7 metrekarelik bir reaktör olarak belirtiliyor. Böylelikle ciddi anlamda solucan gübresi üretim tesisi açılmış oluyor. Fakat solucan gübresi üretimine daha küçük ölçeklerde de başlanabiliyor. Zaten solucanların sayısı 3 ayda 1-2'ye katlanacağından kısa sürede çok daha fazla solucana ve daha fazla miktarda gübreye sahip olabiliyorsunuz. Bu da kısacası gelirinizi hızlı bir şekilde arttırmış oluyor.